Milli mücadelenin başlangıç karargahı olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş iradesinin şekillendiği ve bağımsızlık yol haritasının çizildiği Erzurum Kongre Binası hakkında depreme dayanıklı olmadığı gerekçesiyle yıkım seçeneğinin gündeme getirilmesi kabul edilemez. Kaygı verici ve tarih bilincinden yoksun bir yaklaşımdır. Bu düşünce yalnızca bir yapıyı değil, Türk milletinin ortak hafızasını ve bağımsızlık iradesini hedef almaktadır. Erzurum Kongre Binası herhangi bir kamu yapısı değildir. Bu bina milletimizin esareti reddettiği, egemenliğini ilan ettiği ve Cumhuriyete giden yolu açtığı tarihi bir tapu senedidir. Böyle bir yapı için dayanıksız dahi olsa yıkımı konuşmak milli değerlere, Cumhuriyete ve tarihimize karşı büyük bir sorumsuzluktur. Açıkça ifade ediyoruz. Yıkım bu bina için asla ve hiçbir koşulda bir seçenek olamaz. Bilimsel raporlar elbette dikkate alınmalıdır. Erzurum Teknik Üniversitesi tarafından hazırlanan değerlendirmelere saygımız tamdır. Ancak bilimsel tespitler tarihi ve milli mirasın ortadan kaldırılmasına gerekçe yapılamaz. Devlet aklı kolay olanı değil, doğru olanı tercih etmek zorundadır. Doğru olan ise yıkmak değil, korumak, vazgeçmek değil, yaşatmaktır. Bu noktada Kültür ve Turizm Bakanlığı başta olmak üzere ilgili tüm kurumları açıkça göreve davet ediyoruz. Milli bağımsızlığımızın karargahı ve somut hafızası olan Erzurum Kongre Binası çağdaş mühendislik teknikleri kullanılarak aslına ve ruhuna sadık kalınmak suretiyle kapsamlı bir restorasyon ve güçlendirme sürecinden geçirilmelidir. Devletin tüm imkanları bu amaç doğrultusunda seferber edilmelidir. Aksi yönde atılacak her adım tarih önünde affedilmeyecek bir sorumluluk doğuracaktır. Hiç kimsenin bu milletin bağımsızlık karargahı üzerinde tasarrufta bulunma hakkı yoktur. Erzurum Kongre binasına uzanacak her yanlış karar milletin vicdanına mahkum olacaktır. Unutulmamalıdır ki Erzurum Kongre binası ayakta kaldığı sürece milli mücadelenin ruhu da ayakta kalacaktır. Bu yapıyı korumak geçmişe saygının, bugüne sorumluluğun ve geleceğe karşı borcumuzun bir gerekliliğidir. Erzurum Kongre binası bağımsızlığın simgesi olan kimliğiyle gelecek yüzyıllara taşınmalı ve Türk milletinin ortak vicdanında yaşamaya devam etmelidir. İYİ Parti teşkilatları olarak bizler de bu konunun sonuna kadar takipçisi olacağız. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.